Pegasus Hava Yolları ikinci çeyrek iki bin yirmi üçte beklentilerin oldukça üzerinde iki bin yirmi iki ikinci çeyrekte kaydettiği sıfır nokta yetmiş dokuz milyar T L net zarar rakamına kıyasla faaliyet performansındaki üstün iyileşme sayesinde iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte bir nokta doksan iki milyar T L net kar açıkladı. Şirket beklentilerle uyumlu iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte toplam yolcu trafiğindeki yüzde yirmi birlik büyüme, yolcu birim gelirlerinin yüzde ikilik artışla dört nokta otuz iki euro sente ulaşması ve yolcu başına yan gelirlerdeki yüzde otuz dörtlük olağanüstü artış sayesinde net satış gelirlerini yüzde otuz artışla altı yüz elli yedi milyon euroya ulaştırdı. Havayolunun toplam kapasitesi iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte yıllık bazda yüzde yirmi yedi artarken dış hat uçuşlarının kapasitedeki payı iki bin yirmi iki ikinci çeyrekteki yüzde yetmiş beşten iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte yüzde seksen üçe arttı. iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte iç hat ortalama bilet fiyatları bir önceki yıla göre yüzde yirmi beş artarak beş yüz altmış üç T L'ye, dış hat ortalama bilet fiyatları iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte kıyasla yüzde beş düşerek yetmiş beş euroya geriledi. Yolcu başına yan gelirler dış hat koltukların kapasitede artan payından olumlu etkilenerek yıllık yüzde otuz dört artışla iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte yirmi altı nokta iki euroya yükseldi. Pegasus Hava Yolları iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte bizim tahminimizin yüzde yirmi dokuz, piyasa tahminin ise yüzde yirmi iki üzerinde yıllık bazda üçe katlayarak dört nokta yetmiş beş milyar T L FAVÖK rakamı açıkladı. Yakıt dışı birim gider, temel olarak personel giderleri, yer hizmet giderleri, navigasyon giderleri ve iniş kalkış giderlerindeki artış nedeniyle iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte yıllık bazda yüzde üç artışla iki nokta on üç euroya yükseldi. Yakıt birim gideri ise düşen jet yakıt fiyatları sayesinde iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte yıllık yüzde otuz dört düşüşle bir nokta yirmi üç euroya düştü. Sonuç olarak toplam birim gider jet yakıt fiyatlarındaki düşüşten faydalanarak iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte yıllık bazda yüzde on beş düşüşle üç nokta otuz altı euroya geriledi. Pegasus'un FAVÖK marjı ise iki bin yirmi iki ikinci çeyrekteki yüzde yirmi altı nokta altıya kıyasla iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte yüzde otuz üç nokta altılık bir marja yükseldi. Şirketin net borç pozisyonu iki bin yirmi iki sonundaki iki nokta sıfır dört milyar eurodan iki bin yirmi üç ilk yarı sonunda iki nokta on üç milyar euroya yükseldi. Ancak iki bin yirmi üç ilk çeyrek sonundaki iki nokta yirmi milyar euronun biraz altında geriledi.